Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Zeynep babaannesini bulduktan sonra babaannesinin halini görünce artık Halil'e karşı gelecek ve Halil'in istediklerini yapmamaya karar verdikten sonra babaannesiyle daha çok vakit geçirmeye başlayacak. Songül ise en son planında başarılı olamadı. Çünkü Songül'ün tek amacı artık Zümrüt Hanım'ın ormanda kaybolması ve ölmesi. Ve en son Zümrüt Hanım'ın bulunmasıyla bütün gerçeklerin ortaya çıkmaması için yine kötülüklerine devam edip Tülay ve ailesini evden göndermek isteyecek. Çünkü Songül'ün tek amacı artık Zümrüt'ü ortadan kaldırmak ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Fakat Tülay en son Songül'ün hareketlerinden şüphelendi ve bundan sonra Zümrüt Hanım'ı kolay kolay tek başına bırakmayacak. Zeynep ise en son Halil'le konuşup babaannesi için bütün her şeyi kabul ettiğini ona söyleyecek ve Halil bunu duyduktan sonra Zeynep'e ve ailesine bu kadar kötülüğü yaptıktan sonra vicdan azabı çekmeye başlayacak. Songül ise tekrar Zeynep'le konuşup kendisinin özel işlerini yapmasını istese de bu kez Halil ortaya girip artık teyzesiyle konuşup Zeynep'ten ve ailesinden uzak durmasını isteyecek. Fakat Songül istediklerini yapana kadar asla durmayacak. Ve Zümrüt Hanım yeni bölümlerde Tülay'ı karşısına alıp Songül'ün kim olduğunu ona söyleyecek. Ve Tülay bu gerçekleri öğrendikten sonra Songül'ün kininin neden böyle olduğunu anlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.